Selamun aleyküm değerli tesbih severler. Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi geçen gün, birkaç gün öncesinde güzel bir buluşma yaşadık. Tesbih seven bazı arkadaşlarımız, dostlarımızla. Atilla abimiz ve Fatih Aydın Deniz kardeşimle dörtlü güzel bir sohbet yaptık buluşarak. Şimdi tabii ki Covid var, yasaklar var. Biz de e, o yüzden e, bütün mekanlarda kapalı olması hasebiyle Atilla abimizin e, taşınabilir mekanında biraz oturduk, sohbet ettik. Güzel sohbetler oldu ve aramızda küçük bir hediyeleşme de oldu. Çok güzel e, iki tane tespih sahibi oldum. Bir tanesini Atilla abimiz, ya önceden benim de koleksiyonumda hiç var olmamış bir tespih hediye etti kendisi, sağ olsun, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir Zaza tesbih hediye etti bana. Böyle büyük taneli ve dediğim gibi koleksiyonumda hiç yoktu. Çok mutlu oldum, o yüzden buradan Atilla abime çok teşekkür ederim. Çekimi çok güzel olan bir Zaza tesbih almayı düşünüyordum koleksiyonumda olmadığı için, fakat e, <laughs> Atilla abi biraz benden önce davranmış oldu. Buradan kendisine saygılarımı iletiyorum ve teşekkür ediyorum arkadaşlar. İkinci e, hediye tesbih de Fatih Aydın, koleksiyon avcısı kardeşimden geldi. Buradan kendisine çok teşekkür ederim. Bu bir eski sıkma, yani kendisinde üç dört yıldır mevcutmuş. Kendisinde dört, e, bu arada e, sarı tonlarından bu hale gelmiş. Gerçekten çok güzel bir e, sıkma. Şöyle çekimi de gayet güzel. Bu arada püskülü e, oksitlenmişti. Eski olması nedeniyle biraz kararmıştı. Oksitlenme kararma demektir bu arada gümüşte. E, ben bunu parlattım. Çok basit şekilde parlatmanın yöntemi vardır gümüşlerinizi aklınızda olsun diye sizlere de anlatayım. Diş macununu sürüyorsunuz, aynı merhem gibi biraz şöyle ovduktan sonra yıkayabilirsiniz ve gerçekten e, gümüşünüzün parıl parıl olduğunu bu şekilde göreceksiniz. Kendisi de e, zaten bunu bana verirken söyledi, kardeşim böyle böyle orijinalliği bozulmasın diye ben bunu böyle sana veriyorum, sen dedi istersen parlatırsın dedi kendisi. Çok sağ olsun Fatih kardeşime de buradan e, selamlar, saygılar tekrardan. Şimdi kendim de almış olduğum birkaç tesbih var, onları da sizlere hemen tanıtayım. Burada bir öd ağacı var ve öd ağacının e, bir özelliği var bence. Gerçekten e, damar yapısı harika bir ağaç türü. Görüyorsunuz çizgiler, şeritler, yani mükemmel bence.
Rabbimin yarattığı e, güzel her şey gibi güzel tabii ki ama bu bambaşka bir güzelliğe sahip. Gerçekten yumuşak çekimli, sistemli, çok güzel bir öd ağacı. Görüyorsunuz, mükemmel. Bunu da koleksiyonuma dahil ettim. Doğal tesbihlerden bir tanesi bu da. Burada bir tane ateş var, kıpkırmızı görüyorsunuz. Ben ateş deyince ilk aklıma gelen şey zaten tesbihlerde kırmızı ve sarı tonları oluyor nedense. Bilmiyorum, o şekilde çağrışım yaptırıyor. Bu da büyük, büyükçe bir tesbih. Yine sistemli bir tesbih. Zaten ayraçların burada e, imameden sonraki beş habbe sonrasında olmasının nedeni e, bu tesbihin İstanbul'da yapılmış olması anlamına geliyor. İstanbul'da yapıldığı zaman ustalar genellikle e, bu şekilde beşinci habbeden sonraya koyuyor. Çok güzel malzemesi olan bir tesbih. Diğer ateş ve sıkma renklerini de tabii ki seviyoruz ama benim ilk aklıma çağrışım yapan ateş dendiği zaman kırmızı ve sarı tonları oluyor. Burada yine başka bir tesbihimiz. Bu da bir katalin. Ee, buna ama bizim kültürümüzde kültürel e, şeyimize yerleşmiş olan kanayan baga diyorlar buna. Bunu ateşe tut, tutmuşlar. Benden önceki sahibi tutmuş. Ben çünkü tesbihleri yakmaya veya ateşe yaklaştırmaya karşıyım. Bunun kokusundan fenol, formaldehit var mı diye anlamak adına yapıyorlar. Tabii bir de kanayan baga diye ismi geçiyor ya artık bunun piyasada. Bunu ısıtıyorlar ki bakıyorlar kanayacak mı, yani tabiriyle öyle söyleyeyim. Burası görüyorsunuz, burada gümüş püskülün yanındaki yedek habbe de aynı şekilde yakılmış ve bakılmış. Aslında madem böyle bir şey yapıyorsun, en azından bir tanesi ya, hepsi yanmış olmasın yani mantıken. Küre kesim bir tesbih, yine gümüş püsküllü, hoş bir tesbih. Yani kanayan baga, miskevi baga, bunlar Katalin'in e, çeşitleri için söyleniyor. Tabii ki baga sadece bağ ya da ba, baga çünkü İran kökenli bir kelime. Bağ, kaplumbağa kabuğu veya karetta karetta kabuğu için söylenilir normalde. Yani Katalinler tektir aslında. E, farklı özelliklere bile sahip olsalar e, baga ya da miskevi denmesi bence tamamen e, atı, atma uydurma bir isimdir. Yani neye göre söylenmiş bilmiyorum ama herhalde güzel kokana miskevi falan diyorlar. İşte sarı şu, şu tonlarda olanlara. Ee, mesela Necef diyorlar. Necef'te daha böyle sert şakır şakır olduğu için Necef taşına benzetmiş olabilirler. Çünkü Necef'te doğal bir taştır. Yani Necef bağı, işte kanayan bağa, zıplayan bağ falan filan, bunlar böyle bir sürü uydurma isimler var. Bu da yine piyasada e, Miskevi diye anılan, kalp gibi oldu ya bu da böyle. E, Miskevi diye anılan yine Katalin çeşitlerinden bir tanesi ama ben en çok e, bu cinsini seviyorum. Yani Miskevi adı altında anılan cinsini seviyorum. Çok güzel ya, kalp gibi gerçekten. Yani şimdi mesela bu eski bir tesbih ve buna Osmanlı Miskevi diyorlar. E, zaten e, Osmanlı Miskevi demek ne demek? E, Katalin'in işte <laughs> mis gibi olanı herhalde. Şöyle harelerini size göstereyim. Çok güzel. Eski tesbihlerin e, hare yapısı bu şekilde. Yani helezon, işte rüzgar gülü, galbi girdap şeklinde farklı farklı isimleri vardır. Şöyle bütün hareleri, yani bütün tanelerin hareleri bu şekilde görüyorsunuz. Yani bu genellikle eski tespihlerde olur. Şöyle yani ışık tutmanıza gerek yok. Normal gözle baktığınızda da bu şekilde eski tesbihlerin harelerinin bu şekilde olduğunu çıplak gözle de görebilirsiniz. Görüyorsunuz, mükemmel. Gerçekten bütün hepsi bu şekilde merkezden dışarıya doğru aynı böyle bir kasırgaların dönmesi gibi bu şekilde girdap gibi gözükür. Bir de e, çok gerçekten eski tesbih olduğu için cam gibi sesini duyabiliyorsunuz. Gerçekten artık cam olmuş. Bir de şöyle bir şey var. Bunun şu orta habbeden tuttuktan sonra böyle aşağı doğru bıraktığınızda inanılmaz bir ses çıkar. Çünkü çok sert olduğu için. Yani gerçekten dokusu da inanılmaz. Bunu sürekli yapmak istiyor insan. Sese bakar mısınız ya? Gerçekten mükemmel. Yani bunu çekmesi gerçekten çok keyifli bir tesbihtir. Şöyle dip çekimi yaptığınızda kulağınızı sağır edebilir gerçekten. Yani burada şu anda inanılmaz bir şakırtı kopuyor. Ya bu e, yumuşak tespihte isteseniz de çıkaramazsınız zaten bu tesbih. Bu yıllar içerisinde kendisi sıkılaşarak, sertleşerek bu tona geliyor ve dokusu inanılmaz yumuşaktır ve yani gerçekten çekerken inanılmaz keyif veren bir tesbih. Bayılırsınız ya gerçekten. Bu arada hediyeleri de gösterirken e, Fatih kardeşimle Aziz, e, Atilla abimin hediyesini, Monşer Murat abimizin hediyesi olan Alman zarı da buraya, eski zarı da buraya koymuş olalım dedik.
Şimdi son tespihimize geçelim. Bu benim için çok özel bir parça. Ee, kaya damla şeffaf. Ee, bu bende daha önceden beri var aslında. Fakat e, ben bu tespihi restore ettirdim. Hmm, saygıdeğer ustamız ve abimiz Monşer Murat ustamıza, abimize e, gönderdim. Kendisi de çok ellerine sağlık. Gerçekten nefis olmuş. Harika, yine şeffaf kayalardan sistem yapmış kendisi ve yeşil ip takmış. Bu yeşil ipin de hastaları var bu arada tesbih camiasında. Ucuna da çok güzel bir mat kaya takmış. Mat kayada da bu arada karınca fosili var. Gerçekten mükemmel. Şu, şu kısımda karınca fosili de mevcut. Tabii ki kanatlı karınca çok e, güzel bir tespih. kırk gram zaten güzel bir tespiti, fakat Murat abimin de eli değdikten sonra mükemmel hal almış. Görüyorsunuz, bu da şakır şakır bir tesbih. Gördüğünüz üzere kendisine de buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bu arada videolarımızı izleyen arkadaşlarımıza gerçekten çok çok teşekkür ederim. Takip edip izleyip bizi destekleyen arkadaşlar var. Ama izleyip de e, abone olmayan arkadaşlarımız da var. Hani tespih seviyorsanız, takip ediyorsanız arkadaşlar abone olun. Yani bir, size hiçbir zararı yok, hiçbir ücreti yok. Yani zaten ben videolarımı yükleme esnasında saatin kaç olduğuna da dikkat ediyorum ki aman diyorum hani geç saatte insanlara bildirim gidip de uykuları bölünmesin. Şimdi adama birde ikide bildirim gider video yükledi diye. E, o da rahatsızlık verici olabilir diye düşünerek videolarımı erken saatlerde yüklüyorum. Yani zaten sürekli de videoda yükleyemiyoruz, yüklemiyoruz. Ee, sizi rahatsız edecek bir konu olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, e, videom bu kadardı. Ee, lütfen bir sonraki videolarımızı da izleyip bizlere destek olun. Ee, buradan herkese çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.